Merhaba değerli izleyiciler. Gebze'deki röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün vatandaşlarımızla anket yapıyoruz. Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz. Bakalım anket sonuçlarında ne çıkacak? Hep birlikte öğrenelim. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Erdoğan.
İmamoğlu dediniz peki. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Erdoğan İmamoğlu.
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 İmamoğlu. Erdoğan. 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 İmamoğlu.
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 Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Siz de? Anket Erdoğan. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Peki. Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan. İmamoğlu.
Erdoğan İmamoğlu.
Bence İmamoğlu.
Peki.
İmamoğlu.
Erdoğan.
Peki teşekkürler. Erdoğan.
İmamoğlu tabii. İmamoğlu.
Peki.
İmamoğlu.
Peki teşekkürler.
Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan yetmiyor mu batırdı? Yetmiyor mu?
Erdoğan mı İmamoğlu mu? Hangi?
Ya ne Erdoğan? İmamoğlu'nun yanında Erdoğan kimdir?
İmamoğlu mu dediniz? Peki teşekkürler.
İmamoğlu.
Peki Erdoğan İmamoğlu. Hayır. Erdoğan dediniz. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Peki teşekkürler.
Erdoğan.
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan İmamoğlu.
Nerede İmamoğlu ki?
Erdoğan. Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan peki teşekkürler. Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan.
Erdoğan. Peki teşekkürler. Size soralım mı? Size. Erdoğan İmamoğlu. Peki. Teşekkürler. Erdoğan mı İmamoğlu mu? Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan'a devam ediyoruz şu anda.
Peki.
Teşekkür ederiz.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Peki teşekkür. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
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 İmamoğlu mu dediniz? Tamam. Oyu alıyorum. Erdoğan İmamoğlu.
Aa pardon pardon.
Erdoğan.
Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu kim olacak başka?
İmamoğlu.
Yok İmamoğlu.
Teşekkürler. Ee, ikisi de değil.
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan. Peki teşekkürler. İmamoğlu dedi. İmamoğlu. Anket yapıyorum. Tek cevap.
Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan İmamoğlu. İmamoğlu. Erdoğan İmamoğlu. Otur desene otur. Peki teşekkürler. Erdoğan İmamoğlu abla.
Erdoğan tabii.
İmamoğlu.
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 Erdoğan.
Er İmamoğlu.
Erdoğan. Erdoğan tabii ki.
İmamoğlu. Sizde var mı?
İmamoğlu.
Erdoğan. Ne İmamoğlu?
Erdoğan. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Peki teşekkürler.
Erdoğan İmamoğlu. Erdoğan.
Efendim?
Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Peki, teşekkür. İmamoğlu.
Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan İmamoğlu. Anket.
Erdoğan. Erdoğan.
Peki Erdoğan. Erdoğan. Peki, teşekkürler. Erdoğan İmamoğlu.
O haber gelmiş.
Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu ya. Erdoğan ne ki ya? İmamoğlu'na can kurban ya.
Peki, teşekkürler. Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan.
Peki. Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan. Sonuna kadar. Reisçiyiz abla.
Erdoğan. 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 Tabii ki yani. Peki, teşekkürler. Erdoğan. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
İkisi de İmamoğlu.
Hiçbiri.
Siz hiçbiri, siz İmamoğlu. Tamam.
Erdoğan.
İmamoğlu.
Peki. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Teşekkürler.
Aynen.
İmamoğlu.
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 Fatih Erbakan.
Yeniden İmamoğlu.
İmamoğlu.
Erdoğan.
Peki. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Teşekkürler. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu tabii ki.
Peki, teşekkürler. İmamoğlu.
Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan İmamoğlu. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Erdoğan.
Erdoğan İmamoğlu.
İkisini de seviyorum.
Tamam. Siz?
Erdoğan da olabilir.
İmamoğlu.
Siz?
İmamoğlu.